Bağlandı yollarım, kaldım çaresiz oy. Gayri dünya bana aralandı, gel gel. Derildi dertlerim artsız arasız oy. Üst üste dizildi sıralandı, gel gel yavrum gel gel gülüm gel gel canım gel gel gel. Üst üste dizildi sıralandı, gel gel yavrum gel gel gülüm gel gel yavrum gel gel gel. Yarı görse idim haftada ayda oy. Sevip ayrılmakta ne buldum fayda oy. Azrail göksümde canım hay hay da oy. Cigerimin başı yaralandı, gel gel yavrum gel gel gülüm gel gel canım gel gel gel. Cigerimin başı yaralandı, gel gel yavrum gel gel gülüm gel gel canım gel gel gel. Ahmet'in o der ki başa yazıldı oy. Gözüm yaşı sel sel oldu süzüldü oy. Kefenim biçildi, kabrim kazıldı oy. Mezarımın başı karalandı, gel gel yavrum gel gel gülüm gel gel canım gel gel gel. Mezarımın başı karalandı, gel gel yavrum gel gel gülüm gel gel canım gel gel gel.